Sevgili arkadaşlar merhaba. Rehberlik özel eğitim dersi için yeni bir video serimize başlıyoruz. Yeni video serimizin adı Kritik Soru Analizi video serisi olacak. Bu video serimizde özellikle son 2 yıldaki KPSS'de çıkmış olan soru tarzlarının benzer sorularını, eşdeğer sorularını çözümleyeceğiz, analiz edeceğiz ve sınava ilişkin farklı bir bakış açısına sahip olmanızı amaçlayacağız. Dolayısıyla bugün kritik soru analizimizde ilk sorumuza hemen bir bakalım. Bakalım ne sormuşuz. Buna göre öğrencinin aldığı sonuçlar dikkate alındığında bu öğrenciye hangi orta öğretim türünün önerilmesi en uygun olacaktır? Şimdi burada 8. sınıftaki bir öğrencinin akademik benlik kavramı ölçeği uygulamasından yetenek ve ilgi alanlarına göre aldığı sonuçlar aşağıda gösterilmiştir. Sevgili gençler, özellikle yöneltme yapılırken bizim için temel manada belirleyici yetenek ve ilgi olacaktır. Yöneltme yapılırken bizim için temel belirleyici yetenek, sonra ilgi kavramı gelir. Neden? Çünkü yetenek dediğimiz kavram bireyin doğuştan sahip olduğu potansiyeli tanımlarken ilgi dediğimiz kavram bireyin yaşantılar sonucunda edindiği özellikle kalıcı olmayan, doğuştan gelmeyen özelliklerini tanımlar. Yani ilgi bizim için daha kararsız bir özellik iken yetenek dediğimiz kavram bizim için çok daha kararlı bir kavram olarak tanımlanır. Buna bağlı olarak biz önce yeteneğe sonra ilgi kavramına bakarak bununla ilgili yorum yapabiliriz. Şimdi öğrencinin önce yetenek puanına sonra yeteneği destekleyen ilgi puanına bakalım ve buna bağlı yönlendirmeyi nasıl yapacağımıza kanaat getirelim. Şimdi yetenek puanlarına baktığımda sözel yetenek 58, sayısal yetenek 61, şekil uzay 66, göz el koordinasyonu 80. Buna bağlı olarak en yüksek yetenek puanı hangisinde? Göz el koordinasyonunda. Yani bunu bir kere merkeze almam lazım. Çünkü diğerlerinden ciddi biçimde farklılaşmış. Şimdi hemen akabinde ilgi puanına bakıyorum. İlgi puanı içerisinde en yüksek gördüğüm puan 72, sonra iş ayrıntıları 69, sonra ticaret 68. Yani benim ilgi anlamında buradaki yeteneği destekleyen özellikle ticaret, mekanik ve iş ayrıntıları ile ilgili özelliklere dikkat etmem lazım. Şimdi dolayısıyla gözel koordinasyonunu en fazla destekleyen ilgi alanları bunlar ise bunları düşündüğüm zaman bu çocuk nerede başarılı olabilir? Bu çocuk nerede başarılı olabilir? Şimdi bakıyorum Güzel Sanatlar Lisesi. Güzel Sanatlar Lisesi'nde gözel koordinasyonu belirleyici olabilir mi? Evet. Ama seçilen diğer alanlarda mesela bakıyorum sanat bizim için 37. Yani dolayısıyla bu kişinin aslında güzel sanatlar alanında başarılı olma ihtimali son derece düşük. Mesleki program uygulayan teknik lise. Şimdi bakıyorum ticaret, mekanik, iş ayrıntısı ilgi, gözel koordinasyonu. Evet, işte tam anlamıyla bir meslek lisesinde, teknik lisede çok daha başarılı olabileceği kanaatini getirebiliyorum. Çünkü buradaki yeteneği destekleyen ilgi alanları tam burada şekilleniyor. Genel lise sözel ve sayısal yetenek alanı son derece düşük. Fen lisesi özellikle sayısal alan için çok belirleyici. Spor lisesine baktığımızda spor ile ilgi alanı destekleyen bir özellikten bahsedilmiyor. Dolayısıyla bu kişi için en uygun alan bizim için hangisi olarak kabul ediliyor sevgili gençler? Mesleki programı uygulayan teknik lise. Hem yöneltmede buna lütfen dikkat edin, hem de özellikle yarın öbür gün mesleki rehberlikle ilgili bir soruyla karşılaşırsan, mesleki yöneltmede önce yetenek, sonra yeteneği destekleyen ilgi, sonra diğer kavramlar aklına gelsin. Yani değer, başarı gibi kavramlar aklına gelsin. Son iki sınavdır ÖSYM özellikle ilişkisel soru tarzlarını çok fazla sevdiği için bu tarzda puanlamalı, ilişkili, akademik benlik ölçeği ve benzeri kavramları niteleyen soruları karşımıza getirebilir. Sen de bunlara lütfen dikkat et. Dolayısıyla bu kavram bizim için önemli ve kritik soru analizinde rehberliğin ilk videosunu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Devamı gelecek. Çalışmaya devam sevgili gençler.